Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir un çorbasıyla geldim arkadaşlar. Yoğurtlu un çorbasıyla geldim. İnşallah siz de beğenerek yaparsınız. Şimdi tenceremin altını yaktım ben. Buraya 2 kaşık kadar, 2 kaşık yok arkadaşlar. Şöyle az bir yağ döktüm, sıvı yağ. Şimdi 2 kaşık un döküyorum içerine arkadaşlar. Fazla da doldurmayın. Yeterli. Şimdi bunun kokusu çıkıncaya kadar kavuracağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor bu çorba. Şimdi arkadaşlar bu çorbamızın suyunu hazırlayalım. Ben de şimdi dondurucuda şöyle bardağa koyduğum bir bardak et suyum var. Tavuk suyum tabi. Tavuk suyum var. Şimdi onu da attım içine. Sizlerin varsa evinizde hemen hazırda tavuk suyunuz koyabilirsiniz. Şimdi burada da 4 su bardağı suyum var. Şimdi bunu koyayım kaynasın. Ocağa koyayım. Evet arkadaşlar, suyumuzun kaynamasına gerek yok. Şimdi erisin içindeki. Az kalmış erimek üzere. Topaklaşmasın. Şimdi arkadaşlar sos içinin terbiyesini yapalım. Burada 5 kaşık yoğurdum var. İçine bir yumurta sarısı. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum. Burada yarım limonun suyu var arkadaşlar. Onu da döküyorum içine. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oluyor bu çorba. Dışarısı soğuk arkadaşlar. Soğukta en iyi içilecek olan çorba. Yeterli. Çorbamız kaynasın. İçine dökeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane sarımsağım var. Onu rendeleyeceğim çorbamın içine. Şifa deposu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor bu çorba. Bir diş yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Şimdi terbiyesini vereceğim arkadaşlar kesilmeden. Böyle içinden sıcak alalım ki soğukla buluşsunlar. Kesilmesin çorbamız.
Evet arkadaşlar, döküyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı üzerine dökmek için arkadaşlar. Çorbamızın tuzunu da atalım arkadaşlar. Tuzu herkes kendi damak zevkine göre ayarlasın. Yeterli. Ben bir çay kaşığından biraz daha azalttım arkadaşlar. Şimdi içine şöyle bir tatlı kaşığı kadar nane döküyorum yağımın içine arkadaşlar. Yeterli arkadaşlar, yağımızı da yaktık. Ben içine boşaltmayacağım arkadaşlar. Kaseme koyunca içine koyacağım. Evet arkadaşlar, çorbamızı aldım kaseme. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir çorba. İnşallah siz de denersiniz. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oldu rengiyle. Şifa deposu arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.